Herkese selam arkadaşlar. Küçük Dokunuşlar Atölyesi ekibiyle yaptığımız kontrolde duvar panosunda gözümüze çarpan bir problem görünmekte. Panonun astarı yırtılmış. Bunu muhtemelen bir öğrenci maket bıçağıyla çizerek tahrip etmiştir. Zamanında ve erken bir müdahale olmazsa bu sökük daha fazla açılır ve artık kullanılamaz bir şekle dönüşür. Bu durumlarda yapmamız gereken işlem pano kılıfının rengine yakın bir iplik ve bir iğne bulup birbirinden ayrılan bu bez kumaşı dikerek birleştirmektir. Böylece duvar panomuzun şekli bozukluğu giderilecek ve daha uzun süre işlevselliği devam etmiş olacaktır. Bildiğiniz gibi artık her şey çok pahalı. Kullandığımız araç gereçlerimize sahip çıkarsak yenisini alarak gereksiz masraflardan kurtulmuş oluruz. Unutmayın, bunun için yapmanız gereken sadece küçük bir dokunuş. Videomuzu beğendiyseniz abone olmayı, yorum yapmayı ve başkalarıyla paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki küçük dokunuşlar videosunda görüşmek üzere.